Merhaba sevgili izleyiciler, Öğlen Bülteni ile karşınızdayız. Ben Alev İşcan. Bursa'nın tarihi Okçular Çarşısı'nda karşılıklı dükkan işleten esnaf birbirine girdi. Ortalık savaş alanına dönmüş ve o anlar kameraya yansımış. Tarihi Anlar bölgesinde bulunan Okçular Çarşısı'nda daha önceden aralarında husumet bulunan esnaf arasında sözlü tartışma yaşandı. Bir taraf karşı tarafa kuru sıkı tabancayla ateş edince tekmeli yumrukla kavga başladı. Onlarca kişinin birbirine girdiği kavga çarşıda bulunan vatandaşlar tarafından saniye saniye görüntülendi. Kavgada dükkanların önünde bulunan cansız mankenler devrilip çevreye savruldu. Olay yerine sevk edilen çok sayıda polis ekibi <clears throat> kavgaya müdahale ederek ayırdı. Kavgaya karışanlar polis ekipleri tarafından karakola götürüldü. Orhangazi'de ana yol üzerindeki bir eğlence mekanına pompalı tüfekle ateş açılması sonucu biri polis, 6 kişi yaralandı. Yaralılardan durumu ağır olan 2 kişi Bursa'daki hastanelere sevk edildi. Olay gece 3.30 sıralarında Orhangazi'de ana yol üzerinde bulunan bir eğlence merkezinin önünde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre eğlenmek için mekana gelen 3 kişi mekanda bir süre eğlendikten sonra dışarı çıktı. Dışarıda bir başka grupla tartışmaları kısa sürede kavgaya döndü. Olay sonrasında 3 kişi mekandan ayrıldı. Eğlence merkezinin önündeki kavga ihbarını alan polis ekipleri olay yerine geldikleri esnada mekandan ayrılan 3 kişiden HC elinde tüfekle yolun karşı tarafından eğlence mekanına doğru ateş etti. Eğlence mekanının kapanış saatinde gerçekleşen olay yerinde olan polis memuru Özgür Kaya, sırtına isabet eden saçmalar nedeniyle yaralandı.
Olayda eğlence merkezinde çalıştıkları belirlenen Süleyman Önen, Fatih Demircan ağır yaralandı. Yine eğlence mekanının önünde bulunan BO, SU ve FO tüfekten çıkan saçmalarla hafif yaralandılar. Yaralılardan polis memuru Özgür Kaya'nın hayati tehlikesi bulunmadığı öğrenildi. Olay sonrasında yaralılar özel araç ve ambulanslarla Orhan Gazi Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Bursa Uludağ'da aç kalan ayılar oteller bölgesine indi. Görüntüler yansıdı kameraya. Uludağ'da ormanda aç kalan ayılar yemek aramak için oteller bölgesine indi. Çöp konteynerlarında yemek arayan ayılar bir süre sonra gözden kayboldu. O anlar kameralara yansıdı. Evet, bir sonraki haberimiz de Saitabat Şelalesi. Bursa'nın doğal güzelliği ve benim de çocukluğumun geçtiği bir şelale. Yerli ve yabancı tüm turistleri ağırlıyor ve her mevsimde dikkat çekmeye devam ediyor. Bursa'nın Kestel ilçesinde bulunan Saitabat Şelalesi Uludağ'dan gelen kar sularıyla besleniyor. Doğal güzelliği ve şehrin merkezine yakın olması sebebiyle her mevsim yerli ve yabancı misafirleri kendine çekiyor. Özellikle Arap turistler bu şelaleyi çok beğeniyor ve her yıl ziyaret etmeye geliyor. Yaz aylarının sıcak günlerinde serinlemek isteyen Bursalılar da buraya gelerek buz gibi suya ayaklarını sokarak serinliyor. Ünü şehir dışına taşan şelale farklı illerden de çok sayıda misafiri ağırlıyor. Bu yaz sezonunda şelale yerli ve yabancı misafirlerle dolup taşıyor. İsmini duydukları şelaleyi ziyarete geldiklerini ifade eden turistler her yıl gelmeyi düşündüklerini söyledi.
Valla çocuklar getirse geliyoruz. Kendimizden gelemiyoruz yani. Arabamız yok çünkü bizim. Ama he? Ya güzel buluyoruz. Bir sene daha ben geldim. O zaman doğru düz su yoktu. Hepten böyle incecik akıyor. Hiç hoşuma gitmediydi. Ama şu anda çok güzel. Güzel güzel. Çok güzel.
Ben de beğendim.
Bir de bu çevre de çok güzel yapmışlar.
Kalabalık mı yani? Turistler geliyor mu buraya, görüyor musunuz?
Yani görüntüye göre kalabalık.
Sıcak yaz günlerinde geliyor musunuz?
Sıcak günlerde geliyoruz, evet.
Nasıl serinletiyor mu burası?
Serinletiyor, rahatlatıyor.
Evet.
Aynı zamanda güzel bir mekan. Beğeniyoruz.
Manzara nasıl?
Manzara 10 numara.
Turistler var mı?
Turistler geliyor. Evet.
Kimler geliyor?
En çok Dubai'liler geliyor.
Araplar geliyor, Dubai'liler geliyor, Katarlılar geliyor.
Çok sıcak mı oluyor yaz günlerinde? Serin mi oluyor?
Yaz günlerinde serin.
O yüzden tercih ediyorsun.
Evet.
Evet, haber bültenleriyle sizlerle birlikteydik. Tekrardan buluşuncaya dek hoşça kalın.